Emekliler bin lira bayramlarda ikramiye alıyor biliyorsun.
Evet.
C H P meclise önerge sundu. bin lira ikramiye bin beş yüz lira olsun diye.
Çok doğru bir önerge zaten çok. Yani olmalı tabii ki ya, zaten bin lira ne ki bu dönemde, hani markete giriyorsun bin lirayla bir poşet malzeme alıp çıkıyorsun.
Olmalı mı sence? Ama şöyle bir şey var. Genelde C H P'nin ve İYİ Parti gibi muhalefet partilerin mecliste sunduğu bütün önergeler M H P ve AK Parti'nin oylarıyla reddediliyor. Ve muhtemelen bu da da reddedilecek.
E tamam. Yüzde yüz yani kaçar yolu.
Peki AK Parti halkı düşünüyor mu sence?
AK Parti kesinlikle düşünmüyor.
Çıkartılır mı bin beş yüz liraya sence?
Çık, hayatta C H P istiyorsa hayatta çıkartılmaz.
Yapılır mı?
Ee, AK Parti istese anında hiç düşünmezler direkt.
Ondan mı diyorsun? Yapabilir mi peki C H P dolayısıyla şimdi böyle bir...
C H P o, o potansiyele sahip bir zaten şey ama AK Parti istemediği sürece hiçbir şey olmaz. Zaten bu böyle, bu böyle yürüyor, böyle oluyor. Zaten işler zaten bu Türkiye'de hep böyle yürüyor.
Anladım.
Birileri bir şeyleri isterse oluyor. Bir şeyleri istemezse hayatta olmaz.
Anladım. Yani ikramiye meselesi bin beş yüz lira olmalı mıdır?
Onu doğru. Olmalı. C H P'nin o, o bence yapmaz.
AK Parti bunu yapar mı sizce? Yapmaz mı?
Yapmaz.
Bu anlamda güveninizi yitirdiniz mi bir AK Partili olarak?
Yok, M H P'nin AK Parti yapacağını zannetmiyorum. Çünkü işsizliği düşünmüyor. En çok Suriyeli kardeşlerimizi çok daha düşünüyor.
Peki oy, oyun seçim olsa yarın kime oy verirsiniz?
Vallahi ben C H P'nin başına iyi bir insan gelirse ben A K P'li olarak söylüyorum. C H P'ye veririm.
AK Parti'den vazgeçebilirim diyorsunuz.
Evet ama Kılıçdaroğlu giderse C H P'nin başında Muharrem İnce gibi ya da başka bir milletvekili gelirse, genel başkan olsa, dürüst, namusu, vatandaşı düşünen, yoksulu düşünen bir vatandaşı olsa ben veririm.
Anladım. Hı hı.
Ama Kılıçdaroğlu varken Meral Akşener, H D P ile işbirliği yaparken şu anda C H P, ben C H P'ye oy vermem.
Anladım. bin beş yüz lira olsun dedi ikramiye. bin liraya.
Güzel demiş.
Sizce olmalı mı? Gerekli midir?
Gerekli ne demek ya? Bir kurban katılım payı iki bin beş yüz lira. Ya emeklinin halini görüyorsun yani.
Yani.
üç ay çalışmayan var, harcı var, borcu var. Biz emekliyiz yani çalışıyoruz. Ama üç aydan beri de çalışmıyoruz. İş yeri kapalı. Yani ben diyebilirim ki Kasım üstü seçim olsun yahut iki bin yirmi üçte seçime kanuni olarak devam edilsin.
Hı hı.
yüzde yüz AK Parti kaybedecek. İmamoğlu'nu koysunlar, Ali Babacan'a da bu memlekete başbakan yapsınlar.
Teşekkür ederim. Meclise önerge sundu. bin beş yüz lira olsun dedi ikramiye.
Olsun.
Olur mu sizce? Yapılabilir mi?
Yapılamaz.
Neden?
Hükümette para yok ki.
Şimdi emeklinin istekleri zaten malum, istiyor tabii. bin beş yüz çok da büyük bir rakam değil. Yani bizden bir ay yani geçmedi, verdiklerini aldılar zaten.
Anladım.
Geriye kalan on bir ay içeri hep.
Ki sizce bu önergeyi AK Parti kabul edebilir mi? Vatandaşı düşündüğü için.
AK Parti kabul etmez. Neden? Daha önceki seçimlerde zaten C H P'nin önerisiyle bu bin lira verildi.
Evet. Hı hı.
Biliyorsunuz hepiniz yani. Zaten böyle bir şey yoktu.
C H P'nin vaadiydi.
Onun vaatleriyle birlikte geldi. Bu konuda da teşekkür ediyoruz yani C H P'ye.
Vatandaşı düşünüyor mu?
Vatandaşı çok iyi düşündüğünü zannetmiyorum.
Halkı düşünüyor mu?
Bak gerçek söylüyorum, düşünmüyor.
Düşünmüyor. Neden? Neden abi?
Düşünmüyor. Daha çok yandaşları düşündüğünü düşünüyorum ben.
Anladım.
Bir kısım yandaş düşünüldü.
Bunun sebebi nedir peki abi?
E, zamanında gelirken zaten biliyorsunuz e, hortumları kapatacağız başka yöne falan dediler ama hortumları genişleterek başka bir yere akıttılar yani maalesef.
Yani bin beş yüz lira az bile yani. <laughs> bin beş yüz lira olmalı. Bir maaş ikramiye olması gerekir yani.
Az bile mi?
Şu an için.
Yetmez mi o da?
Yani muhakkak yani.
Peki yapılabilir mi bin beş yüz lira?
Şu anki şartlarda şimdi e, yapılabilir. Niye yapılmasın?
Peki AK Parti kabul eder mi bu önergeyi sizce?
Hı hı. Kabul eder. Niye kabul etmesin?
Kabul edebilir mi?
Eder.
Çünkü daha ön, genelde muhalefetin sunduğu bütün önergeleri reddediyor.
Hı hı. Yani reddediyor ama e, yani bu büyük ihtimalle kabul edilecek bir şey.
Kardeşim normal şartlarda eee, saçma sapan yerlere harcamalar olmasa fazla fazla bin beş yüz değil iki bin dolar, üç bin dolar. Ama yok, Türkiye şartlarında olmuyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysan bir kere kesinlikle üçüncü sınıf vatandaşsın, dördüncü sınıf vatandaşsın. Görmüyor musunuz? Hani e, din kardeşi dedik, bilmem ne dedik, Suriyelilere kapılar açtık. Biz kendi memleketimizde onlardan daha alt seviyeye düştük.
AK Parti vatandaşı düşünüyor mu sizce?
Kesinlikle düşünmüyor. AK Parti ilk beş sene evet çok güzeldi.
Düşünmüyor mu?
Yok, yani doğruya doğru, yalana yalan. Ama ondan sonrasında tartışılır.
Peki bu önergeyi kabul eder mi AK Parti sizce? C H P'den gelen.
Etmez. Etmez.
Etmez mi?
Çünkü kasalarımız boş.
C H P önerge sundu. bin beş yüz lira olsun dedi ikramiye.
Onun çok palavralarını ben izledim hemşerim. O kusura çok hep her ne diyorsa palavra.
Niye palavra abi?
C H P hepsi palavra hemşerim. O bin beş yüz lira diyor ama palavra o cebinden verecek.
Olmaz mı?
Olmaz, hayatta olmaz.
Yapılamaz mı bin beş yüz lira?
Yap, yapmaz. O bin beş yüz değil bir lira da veremez hemşerim. C H P kadar yalancı adam bu dünyada bir daha yok.
Kim? Hayır yok. Meclise sundu.
Sunulsun kime sunarsa olsun.
AK Parti kabul eder mi?
Kime sunar, ya etsin etmesin dedikleri yalan yalan, inanmayın.
AK Parti bin beş yüz lira yapar mı peki?
İstese Erdoğan yapar, niye yapmasın ki? Bini, şimdi bedavadan bin lirayı verin, bin beş yüz lirayı der. Niye vermesin ki?
Yapabilir mi?
Bu Türkiye'de değil, dünyada Tayyip'in üzerine adam var ise bir daha şu kellemi keseceğim ben.
Yok mu?
Yok. Dünyada var ise üzerine şu kellemi keseceğim ben.
Neden yok abi?
Yok abi, tanımıyorum.
Türkiye'de mi dünyada mı?
Türkiye'de değil, dünyada Tayyip'in, dünyada Tayyip'in üzerine biri varsa şu kellemi ben veriyorum ha şimdi.
Dünya lideri mi?
Şu an veriyorum kellemi.
Aman abi ya daha yaşayacak ömrüm var, gerek yok da.
Şerefime veriyorum. Evet olsun. Zaten ölmeye hazırız hemşerim.
Neden hazırsın?
Hazırım ben, hazırım. Bu cuma yarın ölmeye hazırım ben yani. Tayyip üstünde canımı vermeye de hazırım. Biri de itiraz olan varsa gelsin karşıma. Alnını karıştırayım onun.
Neden canını veriyorsun peki Cumhurbaşkanı için?
Veririm hemşerim çünkü dünya lideri hemşerim, her dediğini yapıyor bu adam.
Yapar mı? Yapıyor mu?
Yapar, yapıyor da, yapar, yapıyor da.
Her mesela papazı göndermeyeceğiz dedi, gönderdi.
Ya olsun göndersin, onları boş versin, onları geç. Sen yapılan iş, işlere bak sen, şuraları boş ver.
Olur mu? Mesela abi say.
Ne sayayım?
Buyur sen, fikrin var belli.
Ya arabam kasıyor, he. Ya, ya yap, fikrimi mikrimi boş vereyim, başkasını tanımıyorum, o kadar basit yani.
Belli fikrim var. Anladım abi.
Başkasını tanımıyorum hemşerim.
Sağ olasın öncelik.
Bence olmalı yani şu an çünkü korona durumu var. Ya bu durumdan ötürü özellikle bin beş yüz olmalı yani. Bence yapılabilir ama kabul edildi mi peki?
Yok işte şimdi şöyle de yani sonuçlanmadı ama genelde C H P'nin ve İYİ Parti'nin e, meclise sunduğu önergeler reddediliyor. M H P ve AK Parti tarafından.
Ha, yani aynen. Yani inada bindiği için reddedildi.
Ve muhtemelen bu da reddedilecek.
Aynen.
AK Parti halkı düşünüyor mu sizce?
Bence halkı AK Parti biraz kendini düşünüyor gibi.
bin beş yüz lira olsun diye önerge sundu meclise.
E tamam, olsun.
Sizce Olmalı mı?
Olmalı abi.
İhtiyacınız var mı emekli olarak buna?
Tabii.
C H P meclise bin beş yüz lira olsun diye önerge sundu.
Evet.
Sizce olmalı mı?
Evet.
Peki olabilir mi sizce?
Ya bu hükümet yapmaz onu. Yani ben inanmıyorum yani. Çünkü bu hükümet hiçbir zaman e, Halkı düşünmedi, öyle işçiyi düşünmedi.
halkı düşünmüyor.
Yani bir yardım olmadı, daha çok işçiyi ezdi. Vatandaşın iyiliğinin üstünse zaten diğer partilerin e, görüşlerine olanak sağlar, onları dinler, onların doğrularını alır, uygular. Daha çok yüksek puan alır ama bunları yapmıyor. Daha çok onları baltalamaya gidiyor. Onların yaptığı işleri kötü olarak gösteriyor. Bu yüzden de puan kaybediyor.
AK Parti vatandaşı düşünür mü sizce? C H P'nin sunduğu önergeyi kabul eder mi?
Vallahi AK Parti E şimdi AK Parti vatandaşı düşünmese bu kadar iyiliği yapmazdı bize.
genelde reddediyor çünkü.
AK Parti bak hastaneleri yaptı, bilmem yollar yaptı, kanallar yaptı, Bilmem neler yaptı.
Tamam. evet.
Milletini düşünmese bunları yapmazdı.
Peki bin beş yüz lira ikramiye ne, ne olur mu?
Vallahi o da onlara kalmış bir şey.
Yaparlar mı sizce? Düşünüyormuş size göre, o yüzden dedim.
Vallahi şimdi şartlarını gösterebilemem de yapmalar lazım. Emekli zaten bir ona bakıyor, başka bir şey yok.
Reddedilirse ne düşünürsünüz peki abi?
Sağlık olsun deriz, buna şükür deriz, çıkarız, başka yapacak bir şey yok.
bin beş yüz lira olsun dedi ikramiye.
Evet. Evet.
Sizce olmalı mı? Ne düşünüyorsunuz?
E, tabii ki olmalı da hatta az bile. Şimdi bu memleketin çocukları hepsi aç. Vatandaş perişan.
Bunun sebebi kim?
Yani bunun sebebi tabii ki mevcut olan.
Sebebi?
Ha bugün tabii ki yönetim bugün bu.
Yönetimle mi ilgili?
Yani bu, E tabii ki şimdi geç bile kalındı.
Değişmeli mi peki sizce?
Hiç yoktan o bin lira da iyidir yani. Gene de şükretmek lazım. Yani yine Allah devletimize zeval vermesin. Yani hiç yoktan yine iyidir.
Peki sizce AK Parti bu önergeyi kabul eder mi?
Vallahi etse, etse de Allah razı olsun, etmese de Allah razı olsun yani.
Genelde reddediyor çünkü C H P'nin.
Şimdi ben AK, AK Parti'yi kalkıp da ben burada kötülemem yani.
Neden abi?
Ha, e, gelirimiz çok mu yüksek değil.
Vatandaş geçinebiliyor mu peki bu anlamda?
E, artık alıştık yani.
Nasıl alıştınız peki?
Alıştık artık. Biraz oradan kısıtlayacağız, buradan kısıtlayacağız artık.
İdare edilebiliyor mu?
Tabii yani.
Aslında o bin lira fazladan gelme bir para, bir seçim yatırımı. <laughs> Şu an artık olmuş olmamış bir şey ifade etmiyor.
Peki bin beş yüz lira olması gerekir mi?
Muhakkak gerekir de verildiği günlerde bayağı iyi bir paraydı ama şu an bir işe yaramıyor. Verse de vermese de olur. Emekliler AK Parti'nin işine pek gelme, geldiğini zannetmiyorum. Emekliler on iki milyon ağır geliyor <laughs> hükümete.
Öyle mi? Çok mu ağır geliyor?
Bence.
Bu yüzden bin beş yüz lira ikramiye çok mu zor?
Çok zor.
bin beş yüz liraya ikramiyeniz, sizin emekli olarak ikramiyeniz çıkartılabilir mi?
Ya isterse isterse devlet onu bir yerlerden e, emekliye verebilir yani.
Çıkartılmalı mı? Abi buyur gel. Vermeli mi sizce? Emekli olarak ihtiyacınız var mı buna?
Ve şu anda vermesi gerekir.
Anladım.
Ama
Peki halkı düşünüyor mu sizce AK Parti? Şimdi muhtemelen reddedilecek bu önerge.
Siz cevap verin.
Her şeye yatırım yapıyor.
Nasıl? Vatandaşla ilgili.
Şimdi vatandaşla ilgili dediğin zaman şikayetim yok.
Ne olur? Bir bütçeniz vardır. O bütçeye göre ailenizi yönetiyorsunuz, işletmenizi yönetiyorsunuz ve devletinizi yönetiyorsunuz. Gelirinize göre. Evet. Ya bu da öyle bir şey işte.